Selam millet, yeni videoma hoş geldiniz. Keyifleriniz umarım iyidir. Bugün sizlere gerçekten internetten bildiğiniz Photoshop'u göstereceğim. Daha önceki bazı videolarımda bazı uygulamaları benzetmiştim Photoshop'a, mobil Photoshop falan demiştim. O biraz mecazi olsa da bu bildiğiniz Photoshop ve profesyonel işler yapabiliyorsunuz. Uygulaması da var, onu da indirebilirsiniz. Bu arada mobilde de uygulaması var. Ama bildiğiniz Photoshop yani. Kullanması da öyle aşırı zor değil. Yani on on beş dakikada öğrenebileceğiniz bir program mı diyeyim artık, internet sitesi mi diyeyim, karar veremedim. Bu arada videoya geçmeden önce de The Bilgi ve Arda Özbek T V benim videomda bahseder misin diye yorum yaptı. Ben de tabii ki dedim. The Bilgi bilgi videoları paylaşıyor. İlginç bilgi tarzı videolar paylaşıyor. Arda Özbek T V ise oyun videoları çekiyor. Onları da takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında kanal linkleri mevcut. Ve son olarak videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram ve TikTok'ta da beni takip edebilirsiniz. Şimdi hadi videoya geçelim. Sitemiz arkadaşlar Pixlr gerçekten mükemmel bir site. Burada biraz aşağı indiğimizde Pixlr E ve Pixlr X var ve bu tamamen ücretsiz, söylemeyi unuttum. Yani Pro versiyonu var ama sadece reklamlar kalkıyor. <laughs> Bende de zaten reklam engelleyici olduğu için reklam bile göremiyorum. Onu da ilk videomu izleyebilirsiniz. Kanalın ilk videosu da reklam engelleme videosu. Burada Pixlr E var. Bu gelişmiş arkadaşlar. Pixlr X ise e, kolay. Yani diğerine göre biraz daha kolay. Ben şimdi bugün Pixlr E'yi göstereceğim. Yani X gerçekten çok güzel işlemler yapamıyorsunuz ama E ile çok güzel e, işlemler yapabiliyorsunuz. Biraz daha aşağı indiğimizde zaten burada tasarım şablonları var. Burada şablonları keşfedine basarsak şöyle şeyler çıkıyor. E, bununla mesela direkt tıklayarak da e, buradan direkt edit, yani düzenlemeye başlayabilirsiniz. Edit with Pixlr, yani Pixlr X veya Pixlr E ile düzenlemeye başla diyor. E, burada geri geldiğimizde buradan şablon beğenip oradan da direkt başlayabilirsiniz. Sonra biraz daha aşağı indiğimizde e, kolaj şablonu. Bu şablonlar yalnız resim birleştirme şablonları. Yani e, bir mesela bu Instagram postu olması lazım. Bir Instagram postunda dört resim falan koymak için yani kolaj şablonları. E, geri geldiğimiz zaman aşağıda da arkadaşlar arka plan kaldır var. Yani bu mükemmel çalışıyor diyemem ama kötü de çalışmıyor ve ücretsiz çalışıyor. Şöyle de burada ön izlemesi var zaten. Aşağıda da nasıl olduğunu falan yapıyor, nasıl olduğunu falan bahsediyor. Düzenlemeye başla var. Şuradan yukarı çıkalım. Arkadaşlar burada güzel kayıt olmasını istiyorsanız, örneğin bu bilgisayarda çalıştım, gittim başka bir ofise mesela. Orada aynı projeyi açmak istiyorum. Bunun için kayıt olmanız lazım. Kayıt olmak da gerçekten basit. Buradan giriş kayıt ola basıyorsunuz. Şimdi üye ola basıyorsunuz. Sonra buraya e-posta, şifre, ülke, sonra da e-postanıza doğrulama geliyor. Onu giriyorsunuz ve kayıt olma bu kadar. Bence kayıt olun arkadaşlar. Şimdi ben kapatayım. Ben giriş yapıp geliyorum. Şu anda ben giriş yaptım ve buradan Pixlr E'ye basıyorum arkadaşlar. Ben bunu daha önce bu bilgisayarda yapmıştım. Bu arada bilgisayarda yaptıysanız burada zaten çıkıyor son projelerde. Bunu şimdi silelim veya e, favorileri falan da ekleyebilirsiniz. Burası home. Buradan resim yükleyebiliyorsunuz. Burada geçmiş var. Ben daha demin sildim geçmişimi.
Eski yaptığınız projeler çıkıyor. Burada şablonlar var. Buradan direkt mesela şablonu seçip başlayabiliyorsunuz veya aşağıda şablonlar var. Oradan da başlayabilirsiniz. E, bu şablonlarda işte boyut şablonları, yani ne denir bilmiyorum tam olarak. E, burada image'de arkadaşlar e, ben de line otomatik yazıldı. Mesela buraya people yazalım. E, burada arkadaşlar stok fotoğraflar var. Bunlar ücretsiz kullanabileceğiniz stok fotoğraflar. Zaten bunun videosunu çekmiştim. Yalnız bu siteyi göstermemiştim. Buradan da istediğiniz gibi stok fotoğraf alabilirsiniz. Daha fazla yükleye basarsanız da daha fazla çıkar. Yalnız burada e, galiba İngilizce yazmanız gerekiyor. Tam bilmiyorum. E, deneyip görebilirsiniz. Şimdi home'a gelip buradan resim yükleyeceğim ben. Şöyle arkadaşlar, buradan resim aça basarsanız buradan istediğiniz resmi açabilirsiniz veya buradan U R L yükleyebilirsiniz. Pardon, U R L yüklenmiyor. Buradan mesela bir resim seçersiniz veya başka bir siteden. Onun linkini kopyalarsınız, buradan direkt açılır. Veya e, mesela ben şu anda sürükleyerek yapacağım. Ben bu resmi koyacağım şu anda. Buradan böyle sürüklüyorum ve buradan yine boyutunu istiyor. Ben Full H D diyeceğim, uygula diyeceğim. E, şu anda gördüğünüz gibi böyle açıldı. Dediğim gibi bildiğiniz Photoshop demiştim ve e, şey de menüsü de çok Photoshop'a benziyor zaten. Arkadaşlar veya bu fotoğraf güzel değil. Ben e, yeni bir tasarım oluşturdum boyutları tam uyuşmadığı için. Burada arkadaşlar daha güzel göstereceğim şu anda. Şimdi aşırı fazla kullanılan efektleri göstereceğim ilk başta. Örneğin bir bu bulanıklaştırma efekti. Buradan arkadaşlar istediğiniz gibi bulanıklaştırma verebiliyorsunuz. Mesela telefonunuz veya kameranız çok iyi çekmediyse. Ya bu ne oluyor? Yani tam olarak portre modu oluyor arkadaşlar. Buradan arttıra basıp mesela şunu arttırırsak şu anda gördüğünüz gibi arkası yavaş yavaş bulanıklaşıyor. Ee, bilmem fark ediliyor mu? Hatta kendi üstümde deneyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda e, büyük ihtimal fark ediliyordur. Bu arada C T R L Z'ye basarsanız da işlemleri geri alır. Bir tane bastım, burayı geri aldı. E, şuraları da geri alacak. Bakın zaten şurada geçmiş yazıyor. Buradan fırçaya tıklayarak buradan detaylı ayarlarını da yapabilirsiniz. Mesela yumuşaklık var. Yumuşaklığı böyle azaltabilirsiniz, arttırabilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. Boyutu da şöyle biraz açayım. Şimdi bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi şu anda bayağı bir bariz olarak fark ediliyor. Hatta şöyle hemen yapalım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi bayağı güzel yaptık. Bu arada size Pro olanlarını göstermiyorum. Pro'yu açıklarken onu da söylemeyi unutmuşum. Çok az efekte Pro. Yalnız bunlar aşırı aşırı güzel efektler de değil aslında. Burada mesela yakma var. Bu ücretsiz bu arada. Yakma arkadaşlar bildiğiniz burayı açıyor. Gördüğünüz gibi. Bence bu da güzel. Buradan e, fırçanın yine boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Nasıl yaksın. Yani ne kadar yoğunlukta falan. Sonrasında ise burada troll e, için şöyle bir dalgalanma var. E, mesela şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bu gerçekten e, troll için güzel olabilir kapak fotoğraflarında falan. E, C T R L Z'ye basıyorum tekrardan. Burada yöntemini değiştirebilirsiniz. Sonrasında ise arkadaşlar burada kırpma var. Mesela şöyle kırp, kırpabilirsiniz rahatlıkla. E, buradan uygulaya basarsanız uygulanır. E, başka arkadaşlar örneğin şurada sivilce kaldırma işlemi için düzeltme var mesela. E, şimdi C T R L artı scroll'dan büyütüyorum birazcık.
Ee, sonra burada da ben aslında kaldırmıştım eskiden ama e, mesela şu var. Şunu kaldıralım. Gördüğünüz gibi kaldırabiliyorsunuz böyle rahatlıkla. Buradan da boyutunu küçültebilirsiniz. Ee, başka mesela şurası var. Böyle arkadaşlar, bu gerçekten bariz bir sivilce olursa bayağı bir kaldırıyor diyebilirim. Sonrasında ise burada metin var arkadaşlar. Metine üstüne bir kere tıklıyoruz. Sonra böyle bir ekran çıkıyor. Add'e basıyorum ben. Sonrasında ise ben buraya mesela pixlr yazayım. Ee, sonra buradan yazı tipini seçebilirsiniz. Ee, bazıları pro bu arada. Ee, sonra buradan boyutunu e, büyütebilirsiniz. Şöyle şöyle. Ee, buradan satır alanını, stilleri, e, buradan da eğri falan verebilirsiniz. Mesela daire veya yalın falan filan. Şunu söylemeyi unuttum. Bu önemliydi. Buradan yazı tipini gelip add local font derseniz bilgisayarınızdan font yükleyebilirsiniz. Şu, sonra şöyle bir boşluğa basalım. Buradan hazır kalıplar var. Bunları da kullanabilirsiniz. Bazıları paralı bu arada, yani pro. Mesela şu var, yükleniyor diyor. Ee, bunu üstüne tıklayıp, e, pardon şunu silelim ve e, mesela bunun üstüne tıklayıp değiştir, pardon <laughs> bu silinmemiş. Şu anda silindi. Bunun üstüne tıklayıp mesela şunu değiştirebilirsiniz şöylelikle. Sonrasında buraya ayrı bir katman ekliyor. Katmanını da daha demin söylemiştim. Mesela arkadaşlar bunu en üstte alırsak e, şu anda yazıların birçoğu gözükmeyecektir. Bir katman kaldı. Bunu da en üstte alırsak. Katman arkadaşlar en üstte olan gözükür. En altta olan gözükmez. Yani biz de yazının gözükmesini istiyorsak en altta koyacağız. Bu arada hepsini güzel ayrı bir katman olarak eklemesi de bence güzel. Şimdi en e, C T R L Z'ye basarak bu işlemleri geri alalım. Sonra burada fırça var. Fırçaya basarak şu, şu arkadaşlar. Fırçaya basarak bir şeyler boyayabilirsiniz. Şuradan da rengi değiştirebilirsiniz. Bu arada C T R L'ye basarak fırçada e, resimden bir yer seçebilirsiniz. Örneğin ben bu şu, moru seçeyim. E, sonra pardon seçmedi. E, mora gelip bir kere tık, tıklıyoruz üstünde, sol tıkla, gördüğünüz gibi şu anda istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. E, buradan resimden anlık e, renk de alabilirsiniz yani. Şimdi arkadaşlar yani burada çok aşırı aşırı kullanabileceğiniz şeyler yok. Şu üst kısımlarda var. Bunları göstereyim. Örneğin kontür atma. Buradan arkadaşlar kontür atmak için e, katmandan A L otomatik maskeye basıyoruz. Sonra böyle işleniyor gördüğünüz gibi. Şöyle aralarda küçük şeyler kalabilir. Bunu da daha demin gösterdiğim yerden düzeltebilirsiniz. Ben şu anda onu düzeltmeyeceğim. E, tekrar katmana geliyoruz. Buradan maske uygulaya basıyoruz. Sonra buradan düzenleye geliyoruz. Buradan kenarlık ekleye basıyoruz arkadaşlar. Yükleniyor diyor. Şöyle köşeye çekelim. Gördüğünüz gibi böyle e, şey ekleyebilirsiniz. Kontür, kenarlık, e, ikisi de deniyor. Buradan opaklığını ayarlayabilirsiniz. Yalnızca taslak diyor. Bunu işte e, şunu açarsanız gözükmez e, resminiz. Bunu kapatın. O yüzden sonra buradan e, şeyini ayarlayabilirsiniz. Kenarların rengini ayarlayabilirsiniz. Mesela kırmızı yapayım. Oka basayım. Uygulaya basayım ve olacaktır. Şu anda arkaya bir resim atmadığım için arkası şu anda transparan gözüküyor. Ee, örneğin arkadaşlar şuradan şunu küçültelim. Şuraya atalım. Ee, buradan mevcut olanı ekle diyelim. Gördüğünüz gibi şu anda eklendi. Şunu da şöyle e, üste alırsak kilitlenmiş. E, Şu, şu iki kere basıp kilidini kaldıralım. Üste alalım. Gördüğünüz gibi şu anda oldu. Bunu da e, mesela düzenli aracına basarsak şöyle biraz aç, aşağı çekelim. Gördüğünüz gibi şu anda oldu. Bunu da e, şöyle ortalayabiliriz. Şimdi arkadaşlar ben e, resim düzenlemeyi göstereyim. Ben yine bir tane resim ekleyeceğim. Şöyle yeni bir resim. Yeni oluştura basacağım bu sefer. bin dokuz yüz yirmi, bin seksen, bin iki yüz otuz dokuz olsun, tam boyut olsun. Uygulaya basacağım. Ve böyle bir resim var şu anda karşınızda. Evet, ben bu resmi ayarlayacağım şu anda. Buradan ayarlamaya geliyoruz. Sonra aşağıda gördüğünüz gibi parlaklık ve kontrast var. Buradan mesela parlaklığını şöyle biraz e, kısalım. Kontrastı da açalım biraz. E, uygulaya basalım. Sonra ayarlamaya gelelim tekrardan. Sıcaklık ton var. E, buradan mesela sıcaklığını e, şöyle biraz kapa-, e, koyulaştıralım. E, şunu da biraz, tonunu da biraz mora çekelim. Uygulaya basalım. A- aşağıda başka ne var? Ton ve doygunluk, e, renk tonunu e, ne yapalım? Şöyle biraz kısalım. Uygulaya basalım. Sonra buradan dediğim gibi bir sürü ayar var. Bunları yapabilirsiniz. Titreşim mesela. E, bunu sağa kaydıralım. Yani gördüğünüz gibi şu anda bu ilk resimdi. Bu ise benim yaptığım resim. Gerçekten güzel renklendirmeler yapabiliyorsunuz. Bence arkadaşlar ilk haline göre gayet güzel oldu. Bunu hiç yapmak istemiyorsunuz. O zaman filtre efekt kütüphanesine basabilirsiniz. Mesela buradan e, siyah beyaz şeyler falan var. E, mesela Friends'ten Aladdin Alex anne mesela e, bu güzelmiş. E, Hagrid de güzelmiş. Buradan da yapabilirsiniz. E, ben şimdi iptal ete basacağım. Sonra ise filtreden başka ne olabilir? Mesela mozaik yapabilirsiniz. E, böyle bulanık resimler için falan, böyle birden doksan yediye kadar falan. Sonra e, buradan mesela e, gölge ekleyebilirsiniz. Şu anda bunu gölge eklesem çok bir şey olmayacaktır. Çünkü e, katman <laughs> yani gölgelik bir şey yok. Mesela şöyle bir poz falan verirsiniz. Arka planınızı kaldırırsınız. Ona gölge atabilirsiniz. Yalnız buna maalesef çok bir şey yapamazsınız gölge olarak. Yani aslında bu kadardı arkadaşlar. Yani buradan başka çok gösterilecek bir şey yok. Yani çok kullanılan, çok gösterilecek bir şey yok. Bazı küçük detaylar var. Yani onu da siz kullanarak öğrenebilirsiniz. Ama yani genel olarak bu kadar bilseniz programı çok rahatlıkla çoğu işi yapabilirsiniz. Bu arada şunu göstermeyi unutmayayım. Dosyadan dışa aktarmak istiyorsanız kaydet veya dışa aktara basabilirsiniz. Mesela tıklayayım arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi indi. Dosyadan kaydete basarsanız da buradan da özel ayarlar yapıp daha fazla daha iyi kaydedebilirsiniz. Mesela yüzde yüz yapayım. Pardon, P N G yapayım. P N G her zaman en iyisidir. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapayım veya böyle kalsın tam boyutuyla. İndire basayım ve gördüğünüz gibi indi. Şöyle de açalım. Bence arkadaşlar gayet güzel oldu resim.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu anda size ne kadar video çıktı bilmiyorum ama ben şu anda e, bakayım kırk beş dakikadır video çekiyorum. Ve yazın sıcağında bir tane ışık var. Hiçbir cam açık değil, hiçbir klima falan da yok. Bu kadar uğraşa lütfen bir beğenin ve kanala abone olun. Bu arada anlamadığınız yerler varsa da aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Çok her şeyi detaylı detaylı anlatmadım. Çok fazla kullanılacak şeyleri anlattım genelde. Hepsini anlatsam bayağı bir uzun olurdu video. Ve video fikirleriniz varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Başlangıçta dediğim kanalları da aşağıda linki var, oradan da takip edebilirsiniz isterseniz. Beni de takip etmeyi unutmayın. Instagram ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Orada, onlar da aşağıda linki var onların da. Yine saçma cümleler kurmaya başladım. Daha fazla böyle cümle kurmamak için videoyu kapatıyorum. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.